Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Çağlar. Ee, bugün İstanbul'da hava oldukça kapalı. Aslında birkaç gündür böyle. Ee, ben de artık bugün çekim yapmam gerekiyordu. O nedenle maalesef normalde hep gün ışığında çekmeme rağmen bugün mutfağın ışığını açmak zorunda kaldım. Umarım kötü bir video olmamıştır. Ee, bugün sizler için yer fıstıklı kurabiye yapacağım. Ee, bu benim çok sevdiğim bir kurabiye. Zaten genelde hangi e, tarifi kanala çeksem diye düşündüğümde genelde hep sevdiğim şeylere yöneliyorum. Ve bunun dışında da farklı lezzetler sunmak istiyorum size. Normalde bildiğiniz, alışık olduğunuz kekler, cheesecake'ler ya da brownie'ler dışında e, hani daha çok böyle dünya mutfağını da kapsayacak şekilde ürünlerin videolarını çekmeye çalışıyorum ve bundan sonra da buna devam edeceğim tabii ki. Gerçi bugün aklıma bir ürün geldi. Bunu mutlaka çekmeliyim diye e, kalbura bastı. <laughs> Çünkü kalbura bastı benim aslında gerçekten en ama en çok sevdiğim tatlılardan biridir. Ve annemle halam çok da güzel yaparlar bunu. Ege bölgesinde çok yapılır çünkü. Ee, bundan sonraki olur mu bilmiyorum ama yakın zamanda onu da mutlaka çekeceğim. Malzemeler her zamanki gibi çok tanıdık. Bir yumurtamız var. yüz otuz gram fıstık ezmemiz var. yüz on beş gram tereyağı var. sekiz gram kabartma tozu ve bir çimdik tuz. altmış gram tuzlu fıstık var, yer fıstığı yani. yüz seksen beş gram un, elli gram damla çikolata var şurada ve altmış gram toz şeker, altmış gram da esmer toz şeker var. Evet, ben yine stand mikserimi kullanıyorum. Bunu ama normal mikserle de yapabilirsiniz. Şimdi şekerlerden başlayacağım. Şekerleri ve tereyağını güzelce karıştıracağız. Daha sonra da yumurtayı ekleyeceğim. Tereyağlarını birazcık şöyle küçülttüm. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştı. Şimdi bir adet yumurta ekliyorum. Oda sıcaklığında. Birazcık kenarlarını sıyıracağım. Sonra biraz daha karıştıracağım. Evet, şimdi sırada fıstık ezmesi var. Şöyle kenarlarını da yine tekrar sıyırtayım, iyice karışsınlar.
Gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde karıştı bütün malzemeler. Şimdi kuru malzemeleri ekleyeceğiz. Eledim. Ee, kabartma tozunu ve tuzu da ekledim. Şimdi bunu fıstık ezmeli karışıma ekleyip karıştıracağım. Sırada damla çikolatalar ve yer fıstığı kaldı. Zaten bunlar da son malzemeler. Bunları da karıştıracağım. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi güzelce karıştı. Ve iki malzemeyle şimdi hamurları tepsiye diziyorum. Çok büyük olmasını istemiyorum. Şöyle düzelteceğim. Evet, şimdi ilk tepsi bitmek üzere. Ee, yüz seksen derece fırına atacağım ama öncesinde bir on dakika buzdolabında dinlendireceğim. Ee, ne kadar pişirdiğimi de çıkınca söyleyeceğim. Aşağı yukarı aynı ölçülerde yapmaya çalışın kurabiyeleri, eşit pişmeleri için. Kalanları da ikinci tepsiye dizdim. Kurabiyeleri yirmi beş dakika pişirdim. Şöyle üzeri renk aldı. Ee, şu an çok sıcak ellemiyorum ama altları da şöyle. Şimdi diğer tepsiyi de atacağım. Şimdi içini merak edenler için bir tanesini şöyle açacağım. Şu şekilde. Bu kurabiye çok lezzetli oluyor ama özellikle ertesi gün, yani bir gün bekledikten sonra bence lezzeti katlanıyor. Öyle de denemenizi tavsiye ederim.
Kurabiyelerimiz hazır. Fıstık ezmesi özellikle pişerken çok e, harika kokutuyor mutfağı. Biz de ailecek şu aralar çok seviyoruz fıstık ezmesi yemeği. O nedenle sanırım ilerleyen videolarda bir de fıstık ezmeli cheesecake çekeceğim. Çünkü o da çok lezzetli oluyor. Ee, yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. İzledikten sonra kanalıma abone olmanız YouTube'da var olabilmem için önemli. O yüzden eğer abone olursanız ve yorum yazarsanız çok da sevinirim. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.